Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Zeynepnaz'la arkadaşımın evine geldim. Video çekiyoruz bugün.
Ne çekiyorsunuz?
Barbie.
Barbie.
Tamam, hadi bir başlayalım o zaman, olur mu?
Olur.
Olur. Kardeşim hadi biz kahvaltıyı hazırlayalım mı?
Olur.
Elimizi yakmayalım.
Ama çok yüksek. Bir dakika geliyorum. Oy. Oy. Oy.
O kadar büyük tabure almana neden gerek var?
Annem.
Kırdım.
Ana. Kırmadım.
Kırdı.
<laughs> Alamıyorum. Şimdi bir tane daha koymam lazım.
Anne.
Aldım. Aldım. Kardeşim. Yani abla.
Aha bak o köpek. Sonunda alabildin yani.
Evet. Yoksa alamam.
Bu arada biz neden çıplak geziyoruz?
Aa, üstümüze giyinelim. Kardeşim şun, yani abla şu küçükleri alır mısın?
Tamam.
Hadi yukarı çıkalım. Bıt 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 bıt. Hadi geldik. Şimdi şunları dizeceğim.
Sonra dizelim, en son dizsek.
Bing bing. Dur bir dakika. Neden biz 4 tane aldık acaba? Aa, kardeşim de buradaymış. Bıdı bıdı bıdı.
Annem zaten kardeşime diyor. Ben bunu bırakıp geleyim.
Ay sabah olmuş. Kızlar nerede ya? Uyan uyan hayatım uyan. Çocuklar kalkmış, sesler geliyor çabuk.
Aa, tamam.
Ay tamam bakayım.
Ya <laughs> ne yapacaksın?
Kızlar? <gasps> Ne yapıyorsunuz?
Ay, anneme yakalandık. Yemek yapmaya çalışıyoruz.
Ama beni uyandırsaydınız teşekkür ederim ama çok yaramazlık yapıyorsunuz bakıyorum.
Evet. Neyse ki yukarı taşıdık. Şekeri de taşıdık. Evet.
Aa. Neyse tamam, gerisini ben halledeyim. Siz gidin hadi oturun, tamam mı?
Kardeşimin tabağını da koydum ben.
Tamam, teşekkür ederim size. Hadi geçin sofraya oturun, gerisini ben getiririm.
Ama biraz dağıtıldı, özür dileriz bu arada.
Yok yok önemli değil ama ben korktum bir şey olur eliniz kesilir diye. Neyse babanı söyleyeyim de gitsin ekmek alsın.
Hayatım, hayatım.
Efendim.
Hadi, hadi şeye git de ekmek al.
Ah yine mi ben alacağım ekmeği? Neyse arabayla gideyim bari, yürümek istemiyorum.
Şu 2 dakika şu
<laughs> Ekmek almaya da arabayla gidiyorum. <laughs> Ay sonunda geldim. Bir sürü ekmek aldım, kek aldım.
camdan çıktı.
<laughs> Çocuklar bayılır.
Nerede kaldın hayatım?
Aldım işte, bir sürü ekmek aldım, kek aldım.
Ya sürpriz aldım mı?
Yo yo almadım, yo yo.
Ama biz sürpriz istiyoruz.
Hadi hayatım şunları al da sofraya koy da yiyelim, çok acıktım.
Tamam, daha yemek yapmadım.
Olsun, yaparsın hemen. İki yumurta kır. Yeriz. Kızım bana niye vuruyorsun? Kolum yaralı, yapma yapma.
Kızım, ekmeği götürür müsün?
Efendim? Olur. Hemen çıkarım.
Sürpriz. Neden tarafını anlamadım.
Evet, ekmeği hemen şu ortaya koyalım.
Kızım aferin. Birkaç bir şey daha koyun ya, kuru kuru.
Ya ne olmuş sana söylemedik.
Tamam bekliyorum hadi.
Neden durdurup duruyorsunuz? Tamam mı? Şunu seçeyim. Ay çıkaramadım.
Ay anne ne oluyor be? Kardeşim sen ne yatıyorsun orada?
Düştüm.
<laughs> Düştüm, ne yapayım, bacağım acıdı. Soduğumu kesecek kızım. <laughs> Hadi siz yatın biraz daha.
Ben yatmayacağım.
Sen oyun oyna.
Kızım hadi sofraya gelin.
Daha bir şey yapmadım çocuğum.
Hadi çok acıktım.
Ya birazcık sabır etmeyi bilmiyor musun sen?
E git kendin getir baba.
Açım açım.
<laughs>
Erkenden uyandırdınız beni.
Al çay iç. Çay yaptım.
He, neyse içeyim bari.
Çok güzel bu sürpriz yumurta.
Kızım.
Efendim?
Ne yiyorsun?
Sürpriz yumurta.
İzin aldın mı?
Aldım.
Hayır. Benden almadın.
Aldım.
Hadi yukarı git de babanın yanına.
Of tamam, beni kucağında taşıyacaksın ama.
Kızım.
Hadi hadi.
Aa.
<laughs>
Aşkım şuna bir şey söyle, kucağımda taşı diyor.
Hadi oturtabilirsin. Artık ben de bebeğim ya.
Kızım ya, kocaman çocuksun, kendini taşıttırmışsın.
Ne var yani, sen de taşırken bir şey olmuyor.
Benim kolum kırık, taşıyamıyorum.
O zaman bebeği ama.
Efendim anne. Dur, hadi gel bir şey göstereceğim sana. Gizli bir şey. Dur dur. Ay onda o beni. Ah, al bu o bayrak bayrak bayrak. Bıdı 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 bıdı. Bak içinde sandık var. Aa, sandık mı? Evet. Bak içine bakalım. Vay, bu ne? Şeyde kalan son bir tane şey. Kanat.
Vıh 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 vıh.
<laughs> Kızım o benim kanadım.
Ya vermeyeceğim.
<laughs> Kızım.
Uçmayı sevdim, hayır.
Al bakalım dene.
Bana vermiyorsun, ben de seninkisini aldım. Baba.
Kızım bu ne hal? Sabah sabah kostüm mü giydin?
Hayır, annemin kişini çağırdı. Bana vermiyor, gidiyor kardeşime veriyor.
Annen çok sinirlenecek.
Gördük ki ne var?
Kızım. Hayır.
Kızım.
Hayır benim.
Yakaladım.
Ne zaman kahvaltı yapacağız? Açlıktan öldüm.
Ya şu.
Ya bu ya. Atay topu pu. Pu pu pu.
Kahvaltı.
Bu.
Hadi afiyet olsun çocuklar.
Anne yemek nerede?
Hadi yiyin çabuk. Hemen hızlı hızlı yiyin, sonra da salıncakta sallanalım.
Ekmek mi? Anne işe gidecek.
Aa!
Anne.
Babanız da işe gidecek zaten.
Oh yeah.
Anne sen de işe gideceksin.
Baba bize kızamayacak.
Biraz sallanalım, sonra giderim ben de işe.
Ya.
E biz? Biz ne yapacağız?
Sallanacağız işte, sonra size bakıcınız gelecek.
Ya kim o?
Ya.
Gelince tanışırsınız.
İzmir'in çiçekler yeter.
Aa, çok güzel eğlendik. Ne güzel oldu ya.
Evet.
Çok havalı oldu.
İzmir'in çiçekler.
Terasımıza ilk ne güzel salıncak kurduk değil mi?
Evet.
Anne.
Evet.
Neyse artık. Aa, bakıcı gelmiş, zil çalıyor.
Ding dong. Ding dong.
Evet çocuklar, hadi babanız işe gidiyor. Çocuklara bakıcı, ben de işe. <laughs>
Ya gitme sen.
Ama.
Maalesef. Evet çocuklar, bugünlük videomuz bu kadar. Şimdi ben işe gidiyorum. Ben de gidiyorum. Hoşça kalın.
Bugün videomuz bitti. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.